Yıllardaki çatışmalı süreçte kaybedilen binlerce insanımızın ve bugün hala kaybedilmeye devam edilen kayıplarımızın akıbetini soruyoruz. Kaybedilme olaylarının açığa çıkartılarak faillerinin yargılanmasını ısrarla talep ediyoruz. Bu hafta 5 Ocak 2020 tarihinden itibaren kendisinden bir daha haber alınamayan Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku'nun akıbetini sormak için toplandık. Gülistan Doku, 5 Ocak 2020 tarihinde Dersim'de kaybolan ve kendisinden bir daha haber alınamayan Gülistan'ın ailesi, arkadaşları ve insan hakları savunucuları Gülistan'ın akıbetini sormak için çeşitli eylemler yaptı, ilgili mercilere defalarca başvuruda bulundu. Buna rağmen hem adli hem de idari mekanizmalardan Gülistan'ın akıbetiyle ilgili hiçbir cevap alamadı. Şüpheliler hakkında etkin bir soruşturma yürütülmedi. Gülistan'ın kaybolması olayındaki baş şüpheli Zaynal Abakayev'in ifadesi bile ancak tepkiler üzerine kaybolma olayından günler sonra alındı. Henüz soruşturma tamamlanmadan ve evde kriminal inceleme yapılmadan